A K P hükümetinin Irak merkezi hükümetini devre dışı bırakarak bölgesel Kürt yönetiminden yaptığı petrol ihracatı iki katına çıktı. Irak'ın Kürdistan bölgesinden Türkiye'ye yapılan petrol ihracatı günde altmış bin varil. Bu rakamın önümüzdeki aylarda yetmiş bin varile çıkması bekleniyor.
A K P iktidarı Irak'ın kuzeyine yönelik yürüttüğü petrol seferi politikasıyla bölgesel Kürt yönetimine hayat veriyor. A K P'nin Barzanileri kollayan politikası nedeniyle Irak Kürt bölgesi adım adım bağımsızlığa yaklaşıyor. Ortaya çıkan son petrol verileri de bu iddiaları kanıtlar nitelikte. Irak bölgesel yönetiminden Türkiye'ye satılan petrol miktarı son bir yılda iki katına çıktı. Rakamların diliyle son bir yılda Irak bölgesel yönetiminden yapılan petrol ithalatı günde altmış bin varile ulaştı. Bu rakamın önümüzdeki aylarda günlük yetmiş bin varile çıkmasına kesin gözüyle bakılıyor.
Tazminat talebinde bulunmuştu.
Irak merkezi hükümetinin itiraz ettiği Ankara-Erbil arasındaki petrol ticareti tankerlerle yapılıyor. Kürdistan Bölgesel Yönetimi yetkilileri Türkiye'ye satılan petrolün şu anda üç yüz elli tankerle transfer edildiğini söylüyor. Yetkililer petrol transferinin iki bin on dört yılından itibaren inşa edilmekte olan boru hattıyla nakledileceğini ifade ediyor. Erdoğan hükümetinin açılım politikasıyla eş zamanlı olarak Irak'ın kuzeyiyle petrol alışverişi ciddi yükseliş gösterdi. Bu gidişatın Türkiye himayesinde Kürdistan kurulması hedefiyle örtüştüğü de yapılan yorumlar arasında.